Huzurunuzda konuşan bir insan olarak bir din görevlisiyim. Hasbel kader aciz, naçiz, perişan bir hocayım. Vallahi 48 mahkemede 12 Eylül'den sonra 48 mahkemede anamdan emdiğim burnumdan gelmiştir. Anamdan emdiğim vallahi burnumdan geldi. Parmaklarımızdan cereyanlar vererek bizi sorgulamaya tabi tuttular. Anamızı anlattılar. Niye böyle söyledin? Niye ayet okudun? Niye hadis okudun? Muhammed Mustafa kim ulan diyor bana savcı? Kim lan bu Allah diyor? 48 mahkemede çekmediğimiz kalmadı. Daha bu memleket kalkınabilir mi? Bir hoca bir ayet okumuş ne var yani? Konuşmak suç, anlatmak suç, söylemek suç. Peki nasıl kalkınacaksın? Ben fikrimi söylemeyeceğim, öbürü söyleyemeyecek, öbürü söylemeye. Nasıl kalkınırsın peki? Nasıl medeniyet kurarsın sen? Yasak olan ülkede hayat olmaz, kalkınma olmaz, beyinler çalışmaz, zihinler çalışmaz. Zavallı adamlar. 48 mahkemede ya anamızdan emdiğimiz burnumuzdan geldi. Niye sen bu ayet okudun diyor, bu ayet diyor, layıklığa aykırı diyor. Hazreti Muhammed Mustafa layıklığa aykırıymış. Kur'an-ı Kerim bu layıklığın Allah belasını versin. Kur'an-ı Kerim ayetleri efendim layıklığa aykırıymış. ben ebedi hayata inanmış bir adamım. Ben şuna inanıyorum ki mahşerde hayatımın hesabını Allah benden soracak. Ama neye göre soracak? Kur'an-ı Kerim'e göre soracak. Hepiniz, hepiniz hayatımızın hesabını Kur'an'a göre verecek miyiz, vermeyecek miyiz? Söyleyin. Peki bu layıklık ne? Hayatımızın hesabını layıklığa göre, göre mi vereceksiniz? O layıklık bizi hiç ilgilendirmiyor, hiç santim ilgilendirmiyor. Bir Müslümanın layıklıkla hiç alakası olamaz. Ben hayatımın hesabını mahşer günü layıklığa göre bilmem ne ilkelerine ve inkılaplarına göre vermeyeceğim ki Allah'ın kitabına Kur'an-ı Kerim'e, Allah'ın Resulü Muhammed Mustafa'nın sünnetine göre hayatımın hesabını vereceğim. Seni ben nasıl rehber edinirim, seni nasıl ben kabul ederim? Sen benim hayatımın hesabını benim adıma vermeyeceksin, ben vereceğim hayatımın hesabını. Kur'an'a göre yaşamak zorundayım, Kur'an'a göre düşünmek zorundayım, Kur'an'a göre hayatımı tanzim etmek zorundayım. Layıklığa aykırı oluyor diye beni cehenneme götüremesin, beni Allah'tan koparamasın, beni Muhammed Mustafa'dan koparamasın. Allah. İşte müminler kardeşler görüyorsunuz ki dinsizlik cereyanı resmen bugün dahi devletin himayesindedir. Görüyorsunuz samimi olarak buradan söylüyorum. Dinine bağlı beş vakit namazını kılan, içki içmeyen, kumar oynamayan, zina etmeyen, Allah Resulü yasaklamıştır diye yabancı kadınlara tokalaşmayan bir adam Türkiye'de genel müdür olabiliyor mu olamıyor mu? Vallahi olamıyor ama şarap içen, her akşam şampanya patlatan, hiçbir namaz kılmadığı gibi secde bile etmeyen bir adam istediği dakikada genel müdür olabiliyor. Olur. Demek ki dinsizlikten yanadır idare. Evet. Niye bunu söylemeyelim? Bunu söylemek suç olur mu ya? Bunu söylemek suç olur mu? Niye böyle söyledin diyor. Devletin aleyhine konuştun. Olamıyor. Vallahi olamıyor. Evet. Ama şarap içen, her akşam şampanya patlatan, hiçbir namaz kılmadığı gibi secde bile etmeyen bir adam istediği dakikada genel müdür olabiliyor. Olur. Demek ki dinsizlikten yanadır idare. Niye bunu söylemeyelim? Bunu söylemek suç olur mu ya? Bunu söylemek suç olur mu? Niye böyle söyledin diyor. Devletin aleyhine konuştun. Ya o devlet bunu yapıyorsa konuşulsun niye aleyhin olsun? Herkes erkekçe yaptığını söylesin. Hem yapacaksın hem de bir hoca söyleyince hakaretten mahkeme açacaksın. Rezalet. Vallahi dünya üzerinde Türkiye Cumhuriyeti kadar düşünceye, inanca, konuşmaya, fikir hürriyetine karşı çıkan başka bir devlet kalmadı dünyada. İğreniyorum ben bu sistemden. Vallahi bu rejimden iğreniyorum. Adeta polislik görmüş gibi ilgileniyorum bu rejimden. Düşünce yasak, konuşmak yasak, anlat. Peki serbest olan ne? Senin gibi düşünmek zorunda mıyım ben? Senin ilkelerine göre konuşmak zorunda mıyım ben ya? Kur'an-ı Kerim'e göre mi konuşmak? Yoksa senin düşüncene göre mi konuşmak zorundayım? Ben Müslümanım, Müslüman Kur'an'a göre konuşmak zorundadır. Hadise bu kadar basit.